Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte la bu la bu la bu la la bu açıyoruz. Şimdi şöyle gösterelim. Bu bence pembe.
Bence mor çıkacak.
Pembenin tatlılığına bakın. İsmi Dada.
Arkadaşlar ben ilk önce bundan istedim ama sonra mora baktığımda mor çok güzel geldi gözüme.
Yeşil ya da bu ya da bu. Evet arkadaşlar. Ben, ben bence bu, bu ya da bu.
Bence mor. Hadi aç.
Açalım. Alttan açalım. Bir değişiklik yapalım.
Tamam.
Herkes üstten açıyor. Biz de alttan açalım.
Yır geçti şuradan.
Ya hayır ya. Ben bu kabı saklayacağım arkadaşlar. Yırt gitsin diyor ama saklamak istiyorum. Herkes bazılarını çöpe atıyor ama biz atmıyoruz. Niye abla?
Koleksiyon yapıyor çünkü.
Ya hangisi çıktığını galiba ben biliyorum. Bir dakika seni şöyle bir koyalım.
Arka, aa, sarı mı çıktı?
Sarı çıktı.
Açsana bakalım paketi.
İsmi neymiş bir dakika sarının?
Sisi.
Sisi tamam. Sisi çıktı.
Dur bakalım biraz.
Ay. Düzgünce açmak istiyorum. Ben geri belki banlarım. Bam! Açayım mı?
Aç hadi ya.
Tamam. Şöyle arkadaşlar şöyle yaptım. Aa, açamıyorum.
Kesti.
Açamadım. Ya kesmek istemiyorum ya. <laughs> Ah. Ben az daha bebeği kesiyordum. <laughs> İlk siz bakın. İlk siz bakın.
Bir dakika. Özel serisi çıktı.
Nasıl? La la bu la bu bu. Bir dakika. Bir dakika. Bunun ismi ne acaba? Ee bir şey söyleyeceğim. Kartı nerede? Bir dakika. Verir misin kartını?
Bak bak arkadaşlar elle oynuyor, ayağı da oynuyor.
Evet. Kart. Ee.
Sisi gösteriyor ama özel serisi çıktı arkadaşlar. Niye? Bakın kutuda yok. Yok.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Abone olup like atın.